15 gün sonra tekrar bir seçim sabahından günaydın VOA Türkçe izleyicileri. Cumhurbaşkanlığı ikinci tur seçimi için Diyarbakır'da Kayapınar ilçesinde Şehit Jandarma Üsteğmen Tevfik Pehlivan İlk Ortaokulu'nun önündeyiz. Buradan size seçimle ilgili, oy kullanma işlemleriyle ilgili gelişmeleri aktaracağız. Tüm Türkiye'de olduğu gibi burada da oy kullanma yaklaşık yarım saat önce başladı. Oy kullanma işlemlerinin ilk saatleri, ilk dakikaları olmasına rağmen ilgi olduğunu görebiliyoruz. İnsanlar gruplar halinde oy kullanmak için bu okula geliyorlar. Bu kez sadece iki isim arasında tercih yapılacağı için oy kullanma işlemi daha kısa sürüyor. Bunu gözlemleyebiliyoruz. Ben seçimle ilgili bazı istatistiki bilgiler de sizinle paylaşmak istiyorum. Yurt içi ve yurt dışında kayıtlı toplam 64 milyon 113 bin 941 seçmeni var Türkiye'nin. İkinci turda bu seçmenlere 49.958 kişi daha eklenecek. Bunlar da ilk kez oy kullanacaklar. Türkiye içinde kayıtlı seçmen sayısı, yani bugün oy kullanması beklenen seçmen sayısı 60 milyon 721 bin 745. Tabii buna yaklaşık 49 bin ilk kez oy kullanacak seçmenleri de ekliyoruz. Geçen seçimde Türkiye'de oy kullanma oranı, katılım oranı %88.92 olarak Yüksek Seçim Kurulu kayıtlarına geçmişti. Diyarbakır'da ise 1 milyon 144 bin 533 seçmen bulunuyor. Bu seçmenler 3785 sandıkta bugün Türkiye'nin 13. Cumhurbaşkanı seçmek için sandık başına gidecek. Geçen seçimde bir önceki turda hem milletvekili hem de Cumhurbaşkanlığı için 937.055 kişi oy kullanmıştı. Bu da yaklaşık katılım oranını %81.87 olarak çıkarmıştı. Diyarbakır'da geçen seçimde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan için 239.837 kişi oy kullanmıştı. Kemal Kılıçdaroğlu için de 651.775 bin kişi evet demişti. Geçen seçimde ilk turda Kılıçdaroğlu'nun Türkiye'de en fazla oy aldığı 4 il bu bölgedeki illerdi. Diyarbakır, Şırnak, Hakkari ve Tunceli'ydi. Dediğim gibi oy kullanma işlemi yaklaşık yarım saat önce başladı. İnsanlar gruplar halinde gördüğünüz gibi oy kullanmaya geliyorlar. Oylarını kullanarak binadan ayrılıyorlar. Oy kullanma işlemi bir öncekine göre biraz daha kolay, biraz daha kısa sürüyor. O nedenle çok yığılma olmasını ya da Sıra olmasını beklemiyoruz. Önceki seçimde hem milletvekilliği için oy kullanmıştı insanlar hem de Cumhurbaşkanlığı için. Bu nedenle biraz daha uzun sürmüştü. Bu seçimde tek pusula, iki isim. Birinden birini tercih edecek insanlar. Burada biz de çıkan insanlardan hislerini, duygularını öğrenmek için bekliyoruz. Şehit Jandarma Üsteğmen Tevfik Pehlivan Ortaokulu'nun önündeyiz. Gördüğünüz gibi oy kullananlar hemen gelip gidiyorlar. Merhabalar. Merhaba. Kullandınız oyunuzu herhalde.
Evet.
Hayırlı olsun. Ne hissediyorsunuz, ne diyeceksiniz?
Vallahi umarım kadınlar için en iyisi olur.
Kadınlar için.
Evet.
Peki, teşekkür ederim. Bu da ilk görüşünü aldığım seçmenlerden biri, kadınlar için iyi olmasını diledi. Yayına başlamadan önce sohbet ettiğimiz insanların genel görüşü, buluştukları ortak nokta, ülkemiz için, memleketimiz için hangisi hayırlıysa o olsun diye söylediler. Bir seçmen daha çıkıyor. Ondan sonra merhabalar efendim.
Merhaba, kolay gelsin.
Kullandınız oyunuzu.
He, kullandım.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler, sağ ol. Hayırlı olsun diyelim.
Hayırlı olsun.
Bu kadar.
Peki. Peki, teşekkürler, hayırlı olsun. Evet, ben de az önce söylediğim gibi ortak duygu, en azından bizim burada konuştuğumuz insanlardaki ortak duygu, ortak temenni hayırlı olsun, hangisi hayırlısıysa o olsun. Bir kişi az önce gördüğünüz gibi kadınlar için hayırlı hangisi ise o olsun diye duygularını bizimle paylaştı. Gördüğünüz gibi oy kullanma işlemi yaklaşık yarım saat önce başladı ama insanlar akın akın oy kullanmak üzere Kayapınar ilçesindeki Şehit Jandarma Üsteğmen Tevfik Pehlivan Ortaokulu'na geliyorlar. Merhabalar efendim. Canlı yayındayız. Hayırlı olsun.
Öyle mi? Teşekkür ederim. Kullandık.
Ne diyeceksiniz, ne hissediyorsunuz?
Diyelim ki ülkeye, millete, hatta uluslararasına hayırlı uğurlu olsun. Öyle diyeyim. Başka ne diyeyim?
Herkesin ortak temennisi.
Tabii. Evet. Seçsin. Yalnız bir sıkıntı var. Dışarıda gelenler maalesef Türkiye'de söz sahibi oluyor. Onlar oy kullanıyorlar. Taraflı olarak tabii. Oysa buranın yerlileri, yani Türk milleti kendisi çoğu kullanmıyorlar. Tabii ben hep keseye bir çağrı yapıyorum. Muhakkak oy kullansınlar.
Bu ucube sistemi değiştirsinler. Yani bu sistemle maalesef olmuyor. Tek adam rejimiyle olmuyor. Hadi size kolay gelsin.
Hayırlı olsun. Evet, bir seçmenin de görüşü bu yöndeydi. Yabancıların Türkiye'de oy kullanmasına tepkiliydi. Buna karşı çıkıyordu. Evet, bir yaşlı amca da oy kullandı, çıktı, geliyor. Merhabalar amca. Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Oyunuzu ne söyleyeceksiniz?
Valla hayırlısı nedir onu kullandım.
Peki, teşekkür ederim. Sağ olun. İnsanların genel ortak görüşü bu. Hayırlısı hangisiyse o olsun diyorlar. Biz de buradan Şehit Jandarma Üsteğmen Tevfik Pehlivan Ortaokulu'ndan seçimi takip etmeyi, gelişmeleri aktarmayı sürdüreceğiz VOA Türkçe izleyicileri.